Selam arkadaşlar. Başka bir M L videosuna daha hoş geldiniz. Yine Karrie oynuyoruz fakat bu sefer yükselen yıldız kostümümüz var. Şanstan çıkardık. O kadar Karrie oynuyorum, bari bu kostümü alayım dedim. Bileti bastım. Hani hiç yoktan iyidir. Artı sekiz mi artı yüzde altı mı artık hasar mı veriyordu? Onu alalım. Küçük, e, şeyler bazen büyük fark yaratabiliyor arkadaşlar. O yüzden aldık, fayda var. Kullanalım. White, Merkez No bir Hanabi. E, Lunox'umuz dünya iki yüz elli beşincisi. Bu arada. İzmir'in seksen dokuzuncusu. İkisinin M M R'ı farklı olduğu için sanırım İzmir'de seksen dokuz oluyor. Sokakla global M M R'ı farklı. Neyse, oyun başladı. İtem da almadık. İtemi alalım. Bakalım. Sezonun ikinci oyunu arkadaşlar. Yanımızda Selena Sup var. Hiç istemezdim böyle bir supu. Ama kill de aldırabilir bize ilginç bir şekilde. Göreceğiz. Lane'de şimdi bir kurt atar. Şunu bir tankla da. İki niye olmadım? Çünkü maske almadı. Evet. Keşke gelmeseydi yanıma, daha iyiydi. <laughs> Tamam, geri çekil. Maske almamışsın zaten, iki olamadım. X P'de geri kalacağız. <clears throat> Yoksa oyun mu değişti ya? Maske aldı mı bu? Yok, almamış. Oyun da değişmiş olabilir şu anda. İkinci oyunum yeni sezonda. Değişiklikleri çok bilmiyorum. Yama notlarını okumak çok huyum değildir. Pençesi var bu adamın, çalacak. Pençesi yokken çaldı. Çünkü bizim adam gitti yengecin canını azalttı. Neyse, adamı da kötü, bayağı kötüledik. Oyun başından beri adamı kötülüyoruz. Neyse. <laughs> Evet, daha fazla kötülemeyeceğim. Şu yengeci keselim. Oyunumuza odaklanalım. Bir daha çalmaya gelecek, bekle. Güzel. Büyüğünü kaptırmadık en azından. Şimdi midi mi pushlasam? Midi pushlayayım ben. Yukarıdaki canavar da çıkacak şimdi. Soldaki. Midi pushlayıp bunu alırım. Adamlar, sen de Selena lütfen orayı pushlama. Dondur. Dondur, geleceğim. İki lane'i birden pushlayalım. Manamız da az kaldı gene. Şu Karrie'nin de mana sorunu beni bitiriyor ya.
Şunu alayım. Hemen aşağıya. Selena öldün mü? Ölmedin. Base atmış. Bir an göremeyince orada öldü sandım. Güzel. Farmımızı yapıyoruz. Adamlar iki bir önde yalnız. Yukarıda öne geçtiler. Adamların midi aşağıya gelmedi. Yukarıya gittiler. Bana gelmeleri lazımdı aslında. Ne durumdayız? iki sıfır bir Kagura'mız var. Kaguraları var. Olsun. Bizim adamımız dünya iki yüz elli beşincisi. Şu yenilemeyi alırsam çok iyi olur var ya. Aa, ne yaptı o? Yenilemeyi aldım, tamam. Hop, Saber'a vuracaktım. Kagura çok önde diye fazla yaklaşmak istemedim de. Öldü adam. Hayır, ölmedi. Şuraya geçeceğim. Şuradan vuracağım. Burası daha güvenli. Kagura'yı alamayacağız. Kaçtı, hasarım yetmedi ya. <clears throat> Neyse. Böyle şeyler oluyor. Alıştık artık bunlara. Kaplumbağayı bana salmayacak büyük bir ihtimalle Lunox. <clears throat> Çünkü niye salsın ki? Ben yedi levelim, o beş level. Taşıyacak adam. Sal yani iki yüz elli beşinci. Neyse. Yengeci kesiyor. Saber, sana o yengeci yar eder miyim? Sanıyorsun gerçekten de. Evet, yar ederim. <laughs> Yar edermişiz. Saber'da bu arada ne var? Işınlanma var. Şimdi ışınlan atabilir buraya. Işınlan atarsa kule hasar yemiyor sanırım. Neyse, sat şey yaptı. Yok muydu acaba? Kuleyi bıraktı galiba. Şurada farmlarımızı almaya devam ediyoruz. Aynen. Görüş ver Selena. Bak, bu güzel bir hareket. Burada bana görüş vermesi. <clears throat> Kendi farkında mı bilmiyorum ama. Bence Saber'a kurt atmak için oraya saklandı ama yani. Gir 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 gir. Tamam, çık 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 çık. Ah! Ya saflaştırı kötü bastım ya. Kufraya basmam lazımdı. Kagura şu an gözümde çok şey büyük olduğu için kastı sanıyorum Kagura'yı çok fazla. Korktum o yüzden. Saflaştır bastım. Ama bu hatayı bir daha yapacak mıyız? Tabii ki de yapmayacağız. Çünkü neden? Hatalarımızdan ders alıyoruz ama Hanabi kasmış bu sefer. <laughs> Kaç level? sekiz level. Levelde bari geri düşmeyeyim. Bari farmda öne geçeyim de.
Hızlı bir farm yapalım. Red'imizi alalım. Şu farm alt ormanı aldığımız sürece arkadaşlar oyunda çok fazla geriye düşmeyiz bence. Bu alt ormanı alabiliyorsak şöyle zaten on beş yük yapmışız. Hanabi base atmış mıdır? Bir mid'e uğrayalım biz. Ya da kaplumbağaya girelim. Saber da burada ama. Şimdi saflaştırma yokken Saber'a çok bulaşmak istemiyorum. Geri çıktık. Herkes midde adamların. Hayabusa keşke sen yukarıya gitsen de ben burada kasılsam. Benim yerimi işgal ediyorsun şu anda. <clears throat> İki kişi burada olmamız kötü. Hop. Kaçtık mı? Kaçamadık. Fiskesi var. Adamlar bir bana döndüler. Midi de sattılar. Hanabi'yi kesin artık bir zahmet. <laughs> Kesemiyorlardı. Adam o kurdu kaçsa o kurttan kesemeyeceklerdi. Hayabusa ne yapıyor? Takılıyor. Saçma sapan gölge atıyor. Hayabusa bilmiyor ya. Belli oldu. Şu an anladım Hayabusa'nın bilmediğini. Bu yaptığı hareketten anladım arkadaşlar. Çok basit. Kaçmıştı. Sonra adamların önündeki gölgeye geri gitti. Bu da adamın bilmediğini gösterir. Kaplumbağaya girdiniz mi? Girmemişsiniz. Aferin. Girmeyin. Kaplumbağayı mümkünse ben alayım. Bitmeyen savaş bitti. Bitmeyen savaş bitti. <laughs> Aldık yani. Şimdi. Red hadi gel. Bekletme. Savaş çıkıyor çabuk. Savaşa yetiştir beni. Çabuk çabuk çabuk. Burayı da aldık. Adamlarda da bir sürü şey var ya. Kitleme karakteri var. Kaplumbağayı kesiyorlar şu an. Gidemeyiz. Çoğu var. Saber var. Bende bir tane saflaştır var. Diggie gelseydi işte. Selena Sup yerine bu oyunda Diggie Sup olsaydı her şey çok farklı olabilirdi. Sen bir öl. Şöyle kaçacağız. Şunu atacağız. Şöyle yapayım. Lunox da geldi. Burayı alabiliriz bence. Hasarımız yeter ama neyse. Şöyle uzaktan safe oynayalım.
Hop şöyle bıçak. Değil disk. Şuradan kaçacağım. Alt orman yeni geldi ama. Saber'a yakalanır mıyız? Saflaştırım var o yüzden. Yapacağım bunu galiba. Ben bir gideyim. Çok. Ee, öldün sen. Hayır ölmedin. Ben ölecektim. Saber'ın ultisi olsaydı. Ama Saber gelmeseydi alırdık. Base atalım. Böyle safe oynamaya devam edelim bir süre. Zaten late'de bayağı bir güçleneceğim. Hani o çoğu ulti atmış. Saber ulti atmış. Çok da umurumda olmayacak. Tanklaşacağım çünkü biraz. Çok umurumda olmayacak derken hani tek yemeyeceğiz. Bir şansımız olacak yani kaçmak için. Şöyle gelelim. Şu an ne alıyoruz? Can çalma alalım. Hop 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 hop. Şuradan farmı da iteceğim. Adamlar middeler gene. Hanabi de öldü. Kufra bana kill mi getirdin? Sağ ol. Saber geliyor. Kufra'yı bırakmayacağız arkadaşlar. İşte bu bundan bahsediyorum. Tek yemeyeceğiz tanklaşınca. Kufra da nasıl ölmedi ya? No. Kötü ya. üç kere iki üç iki ne abi? Birazdan toplayacağız arkadaşlar killleri. Sabırlı oluyoruz. Moral bozmuyoruz. Nefes egzersizi. Sakin. Karşıda çok fazla ultisi şey sıkıntı olan karakter olduğu için şu an skorumuz bu şekilde. Agresif oynayamıyorum. İstesem bile oynayayım. Oynatmıyorlar. Şimdi gidelim hemen alt ormanımızı bir alalım mı? Ya da şu çoya mı dalalım? Ne oluyor lan burada? Hemen redimi alayım. Red'im hasar farkı bayağı fazla olduğu için alalım. Şimdi buraya gelelim. Buradan dürteceğiz. Şöyle yandan. Yandan yandan. Evet güzel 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 yetiş. Yetiş çoğuya. Güzel Lord. İşte oyun döndü. Bu kadar basit arkadaşlar. Adamlar boşa attılar her şeylerini ve beni unuttular. Biz de topladık. iki kill aldık. Selena şey yapmasaydı üç kill de alırdık. Neyse Lord'u da aldık. Oyun döndü arkadaşlar şu anda. Bayağı bir kasıldım bu sayede. <clears throat> İtemimizi aldık. Gök gürültüsü kemerimizi de alıyoruz. Bu itemden sonra zaten tanklaşacağız. Zırh verecek. Artı slow verecek. Can verecek.
Bunları veriyor mu ya? Can, bekleme süresi, fiziksel savunma ve mana yenileme. Slow'da pasifi zaten. Dediklerimden fazlasını veriyor arkadaşlar. Yani mükemmel bir item. Tam carry için yapılmış. Tanklar için değil yani bu item. Sadece carry için tasarlanmış bence. <clears throat> Ay zıplı şey yapamadık. Satmayın ne olur. Satmayın orada. Hadi gel bakayım çoğu. Hop şöyle iki bıçak atıyoruz. Önümüze gelen tanka vuruyoruz. Saber bize doğru geliyor. Şuraya bir slow. Saber gel lan. Güzel Selena güzel. Helal. Şuradan birini tutabilir miyim? Lord'a gidiyorlar. Biz de buraya gelelim. Adam oraya gitsem demek ki tutacaktı beni. Vay be. Hop. Oo Kagura. Görmedim seni pardon. Pardon reis kızma ya. Görmedik. Niye böyle şey yapıyorsun? Agresif yapıyorsun. Biraz daha tanklaşmayı istiyorum ya. Şu şey Midas'ın şeysi var ya. Midas'ın kılıcı mı ne? Hop şöyle. Şunları da alalım. Hanabi buradaysa Hanabi'ye dalabilirim aslında. Aşağıdaysa. Da değildir. Buraya gelmiş bile adam. Biz de gelelim. Hop. Hanabi'ye bir ve birde çok fazla bir şansımız yok. Adam hayvan gibi kritik vurur çünkü. Bir de kasmış yani bu. Kasılan bir Hanabi bu. Can çalacağım. Ölmeyeceğim yani. Şöyle mesafemizi koruyarak bir şeyler yapmayı deneyelim. Şunlardan bir can toplayalım. Şöyle. Farm, ben farm yapıyorum zaten şu an. <clears throat> Oradaki savaştan da bir şey olmaz. <clears throat> Daha itemlerimiz tam değil. Bunu da aldık. Şimdi şu Midas'ı da aldık mıydı? Tamamdır daha. Kagura'dan zaten tek yemedik az önce fark ettiyseniz. Kagura'yı şuradan arkadan bir sıkıştırayım. Selam dostum. Öldün. Öldün çık. Sen de öldün çık. Sen de öldün. Oo üçte üç. Buraya gel. Kaçamazsın gel. Kufra gel. Slow yedin işte. Uranüs. Hanabi tek atacaktı ya. Hanabi'ye yani kritiği olduğu için Karrie ile kritiği çok vuran işte Irithel, ne bileyim başka hani düz vur Mia mesela, Hanabi, onlara bir şey kafa kafaya girmek çok şey oluyor, sıkıntı oluyor. Zıplayarak böyle uzaktan uzaktan keseceksiniz. Şu şekilde.
Kafa kafaya çok şansımız yok. Tabi kasıl, kasıldıklarında. Kasmadılarsa istediğiniz gibi girin. Oo. Kagura'dan güzel bir ulti denemesi. Uranüs öldü mü? Hanabi vuruyorsa biz de vuralım hasar. Geri kalmayalım. Saflaştırmamız yok. Geldim. Lunox. Aşağı iteceğim. Aşağıda güzel para var. <clears throat> Red'imi de alayım hem. Sonra Lord'a belki girebiliriz. Bir fake Lord denesek adamlar yener ya bizi. Daha fazla C C'leri var. Hanabi'leri daha tehlikeli şu an benden. Açık, açıkçası. Kastı ya adam. <clears throat> Oyun başından beri kill alıyor adam, baksanıza. Şöyle şuraya geleyim. Lunox girdi. Şuradan disk atacağım. Şeyi Kufra'yı eritelim. Ne oluyor orada Hanabi? Yakalanmam öyle. Gir gir ya. Şu anda bir abi. Sadece bir fokusu üstünüze alın. iki dakika. Hop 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 hop. İşte tanklaştık derken bundan bahsediyordum arkadaşlar. Tanklaşma derken bundan bahsediyordum. Orada başka bir A D C olsa hani o hasarın yarısını ölürdü yani. Biz çıktık. Hem Karrie'nin can çalması hem şu aldığımız itemler tanklaştırıyor yani bayağı. O yüzden seviyorum Karrie'yi. Ama hasarı bazen yeterli olmuyor bazı oyunlarda. Şey, oyun başında çok öne geçemezseniz o zaman biraz sıkıntı olabiliyor. Bir de ben tank yaptığım için hop iki disk Çoğuya hop. Çoğu ne yapıyorsun dostum? Ultini atmadın. Güzel. Şu anda bir artık bir şeyler yapın. Fiskesini attı. Hayabusa'nın çıkartması lazım onu ya. Çok basit abi. Hayabusa. Çok basit abi. Ulti atacaksın. Dakika kaç oldu ya? Dakikada on yedi olmuş. Of, bayağı uzamış oyun. Oyun bayağı uzamış. Artık bir kırılma noktası olacaktır. Bizimkiler şu an mesela oyunu... Evet güzel. Hanabi öldü. Ve kırılma noktası bu olabilir. Dalıyoruz. Dalıyoruz arkadaşlar. Saldır gel. Gel gel gel. Agresif. Gir gir gir. Saber'dan korkma, gir.
Gir, burayı almamız lazım. Çoğu da geldi. İşte tanklık bu arkadaşlar. Bahsettiğim tanklık. Şöyle zıplayarak bir kaçayım. Şöyle slow atayım adama. Bu yani arkadaş. İki ulti yedik. Tek atabildiler mi? Hayır. Bu kadar basit. Bu itemleri alacaksınız. Ve taşıyacaksınız. Ölmeyeceksiniz. Ölmeyen A D C oluyorsunuz. Hop. Hop. üç saniye var Hanabi'ye. Çabuk. Vurun beyse. Hadi. Yok, bitmez. Bitmez, bitmez, bitmez. Çık çık çık. Red'ini alacağız adamı, çık. Selena belki kurt atarsa Hanabi'ye anca öyle. Hanabi ölmesi lazım. Kule aldık sadece şu an. O maviyi ben alabilir miyim ya? Lazım. Bekleme süresi veriyor çünkü. Uranüs yapma. Hayabusa kesebiliyor anladığım kadarıyla Hanabi'yi. Ki görevi o zaten. Bir kere daha keserse oyunu bitiririz. Zaten Saber çoğu benim için tehdit olmaktan çıktı. Şu an sadece Hanabi'den korkuyorum. Kagura da aynı şekilde. Tehdit değil. Hani vuruyorlar, tek yemiyorum. Ondan sonra zaten ben o şarjım da bitiyor. Şarjımız da bitiyor. Hanabi'nin de red'i de yok. Geri çekil de dostum hadi ama. Hanabi'yi almamız lazım. <laughs> Şu an item item önemli değil. iki bin yüz yirmi şey var. Şu iksiri alayım. <clears throat> Şu an full defanstalar. Saber'ı tutsanız abi açılmış. Daha fazla açılır mı? Açılmaz tabii ki de. Adama girseler işte. Geç gördüm. Bende de hata var. Direkt adama koşmam lazımdı o kadar açıldığını görünce. Oo, hepsi aşağıda. Mesela bu bir fırsat bence. Burada. Hemen Lord alacağız. Kagura burada sadece. Kagura da çalmaya gelecek. Biz de adama rushlarız. Ne yapalım? Güzel öldü. Hanabi gelecek şimdi. Lord'a vurun. Lord'u eritme, eritmemiz lazım. Adamlar gelmeden. Güzel. Şimdi Hanabi. Hanabi şu an şey düşünüyor arkadaşlar. Ben base'imde durayım, yatayım. Gelene ulti multi atarım, arkadan vururum. Minyonları temizlerim, işte sektiririm adamlara, kill falan alırım diye düşünüyor. Oyunu tutmaya odaklandı şu an o. Adamlar çünkü öldü, takım arkadaşları. Biz de buraları iteceğiz.
Hayabusa'nın aslında şu an çok rahat kesmesi lazım ama adam ölmüş. Kule altına girdi ya Hanabi şimdi. İyi bir fırsat yakalayabilir. Evet, kuleye vuracağız. Hiç Hanabi ile falan işimiz yok. Çoğuyu vuralım. Bu kadar. Oh, yoruldum be. Uzun bir video oldu. En uzun videomuz bu oldu arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.